Merhaba sevgili dostlar, güzel insanlar. Bugün size bir türkümüzün öyküsünü sunacağım. Sonra da türküyü okuyacağım. Olay Malatya ilimiz Doğanşehir ilçesi Polat kasabası çevresinde olmuştur. Devrent Dağı eteklerindeki bir köyde yaşayan Kara Eşe lakaplı Eşe kız ile Hüsne kardeştirler. Eşe çok dertlidir. Çünkü çok yakınlarda nişanlısını ince hastalıktan kaybetmiştir. Bir bahar günü kardeşine demiştir ki haydi mermerik toplamaya gidelim. Mermerik mantar. Birlikte çıkmışlar, dertleşerek yürümüşler. Mantar toplamak unutulmuş o sırada. Çok dertleşen, çok üzülen eşe kardeşine üzüntülerini anlattıktan, duygu yoğunluğuna yakalandıktan sonra bildiğimiz türküyü okumaya başlamıştır. Kardeşi Hüsne de eşe ablasına eşlik ederek dağların sessizliğinde çok rahat ve samimi bir şekilde türkülerini seslendirmişler. O sessizlikte dağlarda çok uzaklarda olan köyün çobanı hayretler içinde durmuş dinlemiştir. Bu güzel türküyü dinleyen çoban çok etkilenmiş, sürüsünü toplayıp köyün yolunu tutmuştur. Zaman çok erken olduğu için sürü sahipleri çobanın etrafını sarmışlar. Hayrola çoban, neden erkenden getirdin koyunlarımızı? Çoban da şöyle söylemiştir. Kara Eşe ile Hüsne dağları delik deşik edip yakıyorlar. Ben de sürünüzü kurtardım. Bu nedenle erken geldim, diyor köylülere. Ve o türküyü daha sonra köyde tekrar söyleye geliyorlar. Günümüze kadar ulaşıyor. Bu türküyü derleyen Nida Tüfekçi hocamıza teşekkür ediyoruz. Türküyü okumaya çalışacağım.
Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman, elerim, aman aman, dumanlı dağlar. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman, elerim, aman aman, dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen döndükçe ardın sıra melerim, aman aman, melerim, aman aman, dumanlı dağlar. Sen döndükçe ardın sıra melerim, aman aman, melerim, aman aman, dumanlı dağlar. Dağlar senin ne karanlık ardın var, ardın var. Lale sümbül boynun eğmiş derdin var, aman aman, derdin var, aman aman, dumanlı dağlar. Lale sümbül boynun eğmiş derdi var, aman aman, derdi var, aman aman, dumanlı El alemin vatanı var, yurdu var, yurdu var. Benim yurtsuz kalışıma ne deyim aman aman, ne deyim anam aman, dumanlı dağlar. Benim yurtsuz kalışıma ne deyim anam aman, ne deyim anam aman, dumanlı dağlar. Dağlar senin yükseğine çıkarım, çıkarım. Çıkarım da enginlere bakarım anam aman, bakarım anam aman, dumanlı dağlar. Çıkarım da enginlere bakarım anam aman, bakarım anam aman, dumanlı dağlar. Eğer benim istediğim verirsen, verirsen, sana lale ile sümbül takarım aman anam, takarım anam aman, dumanlı dağlar. Size lale sümbülleri takarım anam aman, takarım anam aman, dumanlı dağlar.